Şimdi kaldığımız yerden yolumuza devam edelim. Şöyle kıyıdan biraz ilerleyebildiğim kadar ilerleyip oradan Karya yolu işaretlerinin olduğu yola çıkıp işaretleri takip ede ede köyüme doğru ilerleyeceğim. Evet, dalgaların sesi eşliğinde yürüyüşüme devam edeceğim. Güzel bir tekne de varmış burada. Şöyle bir sazlık da var. Yol üstünde böyle ince akan bir dere vardı. Onun devamı sanırım. Buradan ilerleyince nereye çıkıyor açıkçası bilmiyorum. Ben de sizinle birlikte keşfediyorum. Maalesef böyle her yere çöpler de atılmış. Bu güzelim doğaya nasıl kıyabiliyorsunuz anlamıyorum yani. Uca geldim. Nereye kadar gidiş var? Bakacağız.
Evet. Sanırım burada bitiyor. Daha da gidiş yok. Kayaları tırmanarak üste çıkabilir miyim? Denemek lazım. Elimde kamerayla çıkabilir miyim ondan da emin değilim. Ama güzel, kuytu bir yer. Bir dahaki sefere burada da mola verebilirim. Şimdi kameramı kapatıp bu kayaların üstünden öbür tarafa nasıl aşabilirim ona bir bakacağım. Onu çekemeyeceğim tabii ki, tehlikeli olur. Evet, keçi gibi şu kayalardan tırmanarak en üste gelmeyi başardım. Şöyle tepeden alabildiğini engin deniz karşımda. Güzel bir deniz. Şu patika, patika değil aslında. Sanırım aşamayacağım öbür tarafı. Epey bir kaya tırmandım ama sonunu göremediğimden kendimi riske atmadan geri döneceğim. Ama şuradan da bir manzarayı görün istedim. Bu kayalıklar çıkarken yine fena değildi de inerken cidden ürktüm. Bayağı tehlikeliydi. Kameramı, her şeyimi toplayıp iki elimi de boşa çıkartarak sürüne sürüne geri indim. Neyse, keşfetmiş oldum. Oradan geçilemeyeceğini anlamış oldum böylece. Şimdi düz yoldan normal karayoluna çıkıp oradan yoluma devam etmem daha sağlıklı olacak. Şu harabe evi geçtikten sonra şurada yuvarlak bir şey gördüm. Ne acaba diye merak ettim. Ona doğru yürüdüm. Bir kuyu galiba. Evet. Kuyu açılmış. Su elde etmek için. İleride de bir tane kulübemsi bir şey daha var. Boş, terk edilmiş gibi görünüyor ama. Evet, kulübeye de geldim. Şöyle etrafı. Şu ağaç ne ağacı acaba? Ne kadar en, en ilginç bir gövde yapısı var. Sarı, yaçalan, yeşil. İlginç. Otlar iyice yükselmiş. <laughs> Şimdi buradan ben yola nasıl çıkacağım onu bulmam lazım. Buradan işaret de görürsem karayolu işaretini yoluma çıkmış olduğuma ikna olacağım. Evet, karayolu işaretini gördüm sonunda. Doğru yol işaret bu yolu gösteriyor.
Devam. Hedefim artık evim. Bir iki karayolu işareti daha görürsem doğru yolda olduğumdan emin olacağım. Evet. Sonunda gördüm. Bu arada yol üstüne yapılan işaretler genellikle sağlam kayalar üzerine, çok oynamayacak, doğada bozulmayacak kayalar üzerine ya da şöyle ağaçlar üzerine yapı, yapılıyor. Oo, ağaçlar demişken harika bir badem ağacı. Çok güzel açmış. Badem çiçekleri muhteşem görünüyor. Evet, çok güzelsiniz. Ben de böyle mutlu oluyorum işte. <laughs> Şu papatyalarla. Burası bir yol ayrımı. Bu patika yoldan git diyor işaretler bana. Şöyle araziden tepeleri tırmanarak öbür tarafa geç diyor. Nereye çıktığını da bilmiyorum açıkçası. Yürümek de isterdim ama şu an tek başıma cesaret edemiyorum. Nasıl olsa Karya yolunu baştan sona Datça Yarımadası'nı İstanbul'dan gelecek olan arkadaşımla yürüyeceğim. O zaman yalnız da olmayacağım için daha rahat devam edebilirim. Şimdilik normal düz yoldan ben köyüme çıkmayı hedefliyorum. Çünkü saat geç oldu artık. Macera vakti bitti. <laughs> Burada da sanırım eski bir değirmen varmış. Bir de geçenlerde öğrendim. Bizim, benim oturduğum, köyde oturduğum evin alt katında işçi bir aile yaşıyor. Konya'dan gelmişler. Bu tarlaya, bu araziye bakım, bakmak için. Yolumun üstünde sanırım şurada da bir işletme var. Şu an kimse yok gibi. Ama yazları muhtemelen burada da konaklayanlar oluyor. Şehirden, gürültüden, her şeyden uzak böyle bir yerde konaklamak hiç fena bir fikir değil aslında. Ne yapmışlar?
Baksana etrafını çevirmiş tar. Bir sebze tarhı derler ya.
Ha.
Yükseltirsin işte etrafını kapatırsın.
Muhtemelen belki bir şey ekecekler oraya.
Ama işte niye kapatıyorsun? Burası da şey.
Ha.
To- Şey falan girmesin diye belki de kaplumbağa, maplumbağa, domuz.
Domuz domuz. Buralarda domuz çok oluyormuş.
Ya olmaz mı canım burası?
Domuzdan yana çok dertliler yani.
Olmaz mı?
Çiftçiler.
Baksana adam nasıl kale gibi yapmış yani.
Ona rağmen yetmiyor. Onları bile parçalıyor.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Taşları bile domuzlar.
Bu yol daha güzel değil mi?
Tabii tabii daha güzelmiş burası.
Bilerek aynı yoldan dönmüyorum. Böyle L çiziyorum. U pardon.
En güzeli.
U çiziyorum.
Verdim şarap sorardım yani.
Hem şarap üretiyor hem de isteyenler avokado değil.
Avokado filan. Ne?
O çarkıfelek.
Çarkıfelek meyvesi bu mu?
Evet.
E alalım.
Ama işte kurumuş.
Yo, kuru değil. Ha, bunun içi boş herhalde.
Boş boş. Ee, kışın yemyeşildi, kurumuş hemen. Bir dakika, bir sessizlik.
Arılar.
Hayır, kuşlar ses çok güzel. Heh. Kinida Eco Farm Kırsal Turizm Tesisi.
Oradan sağdan mı gidiyoruz?
Buradan <laughs> bak şöyle evler.
Bağ bozumunda geleceksin.
Muhteşem ya.
Sağ olsun.
Öyle çok kalabalık da yapmamış yani. Bir sürü yapmamış. Birkaç tane.
Millet yaşamayı biliyor. Yok yok. Yeter ki
Ya bakar mısın şu güzelliğe? Bir mola yerim de burası.
bir şey var bak, tiny house var.
Ha. Nasıl belli belirsiz.
İyi gizlemiş.
Her geçtiğimde böyle şey oluyorum. Mest oluyorum oraya. <laughs> Bak köye yaklaştıkça badem ağaçları çoğalıyor, görüyor musun ileride?
Hı hı.
Çok güzel ya.